Herkese merhaba, ben Yusuf. Bu videomda üç parmak kontrolü ve hassasiyetlerini gösterdim. Emimin karşı için videomu beğenip kanalıma abone olur musun? Hadi şimdi videomuza geçelim. Öncelikle kontrollere girelim. Bir üç parmağımızı ayarlayalım. Tabi ondan önce de arkadaşlar eğer iki parmağın veya başka hassasiyetlerin ne bileyim istediğiniz videolar varsa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ve hemen haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Şimdi bakın bu ikinci planı aldım ve sıfırladım. Önceden nasıl bir parmak ayarı yapmışlarsa ben de bilmiyorum. Her zamanki gibi önce joystick'ten başlıyoruz. Joystick en altta, yani şu joystick'i küçültürken hızlı kite dokunursak hızlı kite küçültebiliyoruz. Bu şekilde en üste getireceğiz ama bunun parmaklarını sıfırladım, tamam. Bu şekilde hızlı giti en üstte, e, joystick'i ise en alta indiriyoruz. Arkadaşlar e, sonuna kadar izleyin. Gerçekten faydası olacaktır. Evet, e, kodlarını da vereceğim ama siz yine de sonuna kadar izleyin. Çünkü ben e, söyleyeceklerim şeyler çok önemli buralar. Bakın soldakini, özellikle soldakini aldım ve soldakini üst üste koydum. Bunun sebebi soldaki kaymıyor ama sağdaki kayıyor. Yani dokunduğun zaman kayıyor. Sen bunu sol e, baş par e, işaret parmağınla yaptığın zaman kayarsa aim'in direkt bozuluyor, tamam mı? Onun için sol taraftakine zaten ben size kodu vereceğim. Yine de dediğim gibi bunu da gizle veya kapat yapabilirsiniz. Size kalmış. Şuradan şunları büyütüyorum. Arkadaşlar her şeyden önce de size bir şey daha söylemek istiyorum. E, kimsenin hassasiyet ayarlarını veya parmak ayarlarını kullanın demiyorum ama siz belki istersiniz diye bu videoyu çekiyorum. Çünkü dört parmak izlenmişti. Herhalde üç parmak da izlenir diye şey yaptım. So- sonuç olarak yani yapacak bir şey yok. Çünkü siz yine de kimsenin e, parmak ayarlarını veya hassasiyetlerini kullanmasanız daha sağlıklı olur. Kul- yine de kullanmak istiyorsanız, ben alışırım diyorsanız o zaman da size kalmış. Ben de bu videoyu burada böyle bu şekilde çektim. E, bakalım ne olacak. Şimdi buradakilerimi aklınızdan çıkarmayın, unutmayın lütfen. Kulağınıza küpe olsun. Burayı hızlandırıyorum. Videoyu dediğim gibi sona kadar izleyin. Ara ara durdurup yani konuşacağım. Haberiniz olsun. Hadi şimdi hızlandıralım.
Evet gençler, şimdi bakın e, bu üç parmağın kontrol kodu burada. Bunu durdurup alabilirsiniz. Yine ben biraz uzun da göstereceğim ama dediğim gibi arkadaşlar e, kimsenin e, parmak ayarlarını falan kullanmasınız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Ben de bu üç, üç, e, plan ikiye kaydettim bunu ama dur kendi planımı alayım ya. üç parmak oynayamam. Tamamdır. Bu da benim parmak ayarım. dört parmak ayarı zaten videoda var. Onu da açıklama kısmına koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi ise hassasiyetlere geçeceğiz. Bu da arkadaşlar benim dört parmak ayarım. Yani dört parmak için hassasiyetim ama üç parmak için de bir o kadar uygun denedim. Ee, bu arada arkadaşlar yeni güncellemede bildiğiniz üzere silaha özel e, hassasiyetler geldi. Bu gayet güzel bir şey. Ben hala bunu yapmadım ama güzel bir şey diyorlar. Yani deneyeceğim. Bu hassasiyetlerim de kodu burada. Arkadaşlar dediğim gibi yani bu kadar sizle uğraşıyorum. Bu niye iki parmakta ya? Dört parmak yaptım. Bu ne? Ha tamam. Arkadaşlar bu kadar uğraşıyorum. Emeğimin karşı için lütfen abone olmayı unutmayın. Gerçekten e, çok uğraşıyorum. Bir abone olmayı, bir like atmayı da gerçekten unutmayın. Şimdi ise bir sprey atacağım. Bakalım e, spreyler ne kadar güzel gidiyor, hassasiyetim ne kadar iyiymiş, bunu da görün diye. Jiroskop kullanıyorsanız veya kullanmıyorsunuz diye bununla alakalı bir tane video gelebilir, gelebilir. Yani gelsin diyenler yorum atsın jiroskopsuz hassasiyet ve jiroskoplu hassasiyet diye. Bakın şimdi bir has sprey atıyorum. Gördüğünüz gibi şu anki hassasiyetimle bu kadar böyle bir sprey atıyorum ve eksiz. Ve bunu gitgide daha uzağa taşıyalım. Mesela burası kaç metre? Bir saniye. Lan emoji açtı. Bir dakika.
Marked a location.
yüz otuz yedi metre. Geç otuz yedi metre tek atmış. Neyse. Şuraya atalım. Şurada bir adam var. Kaç metre burası?
Marked a location.
Burası yüz otuz iki metre. Nasıl oluyor anlamadım ki. Bekle bekle. Bir geri gidelim. Bayağı bir gelmişiz çünkü. Tamamdır. Şuradan bir daha bakalım. yüz elli metre. yüz elli metreye de eksiz attım hassas, yani attım sprey bu. Şurada üç yüz metre vardı. üç yüz metreye de attığım hassasiyet, yani attığım sprey bu. Yani gerçekten bir o kadar güzel hassasiyet ayarlarım. Siz de dilerseniz kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar emeğimin karşılığı için abone olmayı unutmayın. Gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Neyse bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.